Rum Hükümet Sözcüsü Christos Stilianidis, Rum Yönetim Başkanı Nikos Anastasiadis'in parti başkanlarıyla yaptığının toplantının bitiminde açıklamada bulunarak sürekli bir müzakerenin olduğunu, önerilerini sürekli olarak sunduklarını ifade etti. Rum Hükümet Sözcüsü Anastasiadis'in parti başkanlarını bilgilendirmesini tamamladığını belirtirken, B M Genel Sekreterinin Sözcüsü'nün bürosundan geçtiğimiz akşam yapılan ortak açıklamada önemli ilerleme sağlandığı şeklindeki açıklamanın sorulması üzerine önemli ilerleme konusu birçok kez söylenmiştir, sürekli müzakere halindeyiz yanıtını verdi. Rum Hükümet Sözcüsü Kıbrıs sorununda hem çok yakın aynı zamanda çok da uzak olabiliriz. Karşı taraf niyet gösterirse çok yakın olabileceğimiz konusunda ısrar ediyoruz. Karşı tarafa bağlı bir konudur. Biz yapıcı tutumumuzu sergiledik. Sergilemeye de devam edeceğiz şeklinde konuştu. Stilianidis ayrıca Kıbrıs sorununun özüne ilişkin müzakerelere en kısa zamanda girilmesi gerektiğinde ısrarcı olduklarını da savundu.